Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla da karşınızdayız. Bu hafta ne yapacağız? Bu hafta ilk bölümümüzde, bugün yayınlanacak bölümümüzde stretching yani esneme hareketleri yapacağız. Aynı zamanda sırtımızı ve bacaklarımızı, tüm vücut kaslarımızın aslında hiç bilmediğimiz kaslarımızı çalıştıracağız. Öyleyse başlıyoruz. Dört ayak üzerindeyiz. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık, kollarımız göğüs hizamızda. Bir kolumuzu ensemize yerleştiriyoruz. Diğer kolumuz kırık değil dirseğimizden sabit kalacağız ve yukarıdaki dirseğimizi ensemize yerleştirdiğimiz kolumuzu bileğimize değdirmeye çalışacağız. Aslında gördüğünüz üzere bir araya getirmeye çalıştığımda yerdeki kolum dönmeye başlıyor. Bu istediğimiz bir hareket. Kırmamaya çalıştığınızda ister istemez dirseğimizden dönüyor. Kalçamız sabit, bacaklarımızda şu anda işimiz yok. Sadece kolumuzu diğer bileğimize değdiriyoruz. Tabii ki bunu yaparken karnımız içeride, derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Sırtımızda da özellikle kürek kemiklerimiz birbirinden ayrılıp tekrar buluşuyorlar. Diğer tarafa da aynı şekilde elimi enseme yerleştiriyorum. Tam olarak doksan derece açık, kalçam sabit ve dirseğimi bileğimle buluşturuyorum. Eğer ki gün içerisinde çok fazla sırt ağrınız, omuz ağrınız varsa bu hareketi bulunduğunuz yerde yapabilirsiniz. Dirseğim hafif dışarı doğru olacak ama tam olarak kırık olmayacak.
Ve son kez. Stretching hareketlerini, yani esneme hareketlerini özellikle dakikayla yapmaya çalışırsanız daha faydalı olacaktır sizin için. Tekrar sayılarıyla yapabilirsiniz tabii ki. Ancak bunda amaç bir an önce hareketi bitirip seti tamamlamak değil. Zaten kendimizi esnetmeye çalışıyoruz. Günlük hayatta yapabileceğiniz, ev ortamında, halının üzerinde, koltuğun üzerinde rahatlıkla uygulayabileceğiniz hareketlerden biri. Şimdi sıradaki hareketimiz biraz daha zor olacak. Hem bacaklarımız hem de sırtımız işin içine giriyor. Yine dört ayak üzerinde kalmanızı istiyorum. Bu kez bir bacağımız, bir dizimiz yerde olacak. Diğer dizimizi yana doğru alıyoruz. Açabildiğiniz kadar açın. Paralel olmasında fayda var. Çok öne geçmesin. Yani şu pozisyonda istemiyoruz. Yaklaşık iki bacağımız da aynı hizada olacak. Başlangıç aşamasında bir kolumuz yukarıda. Tam olarak kalçanızı döndürmenizi istemiyorum. Kalçanız sabit kalabildiği kadar kalsın. Dizimiz içeride değil, yine doksan derece açıyla kalacak. Sonrasında kolumuzu içeri doğru uzatmaya çalışıyoruz. İçeri doğru kolunuzu sokmak biraz daha zor oluyor. Çünkü bir taraftan bacağınız engel oluyor buna. Diğer taraftan dirseğinizi kırmamanız nedeniyle tam olarak içeriye kapanamıyorsunuz. Kolumuzu açtık. Sonrasında dönebildiğimiz kadar. Bunun bir seviyesi yok. Zaten esneme hareketlerinde yapabildiğiniz kadar yapıyoruz. Kendi vücudumuzun izin verdiği yere kadar. Sanki diğer taraftan biri kolumuzu çekiyormuşçasına uzatmamız gerekiyor. Diğer tarafa da aynı şekilde yapacağız. Dediğim gibi bacaklarınız paralel olacak birbirine. Bir kolumuz yerde, diğer kolumuzu açtık. Sonrasında içeri doğru kapanıyoruz. Ve son kez.
Yine başlangıç aşamasına dönüyoruz. Eğer ihtiyacınız varsa kapanıp beş saniye bu pozisyonda kalabilirsiniz. Şimdi yapacağımız hareket yine bir önceki hareket gibi biraz zorlayabilir sizi ama denemenizi istiyorum sizlerden de. Bir kolumuzu diğer kolumuzun yanına koyuyoruz. Omzumuz yerde. Daha sonrasında bacaklarımızı birleştiriyoruz ve yerdeki elimizi yukarı kaldırıp dönebildiğimiz kadar geriye dönüyoruz. Bir beş saniye kalın. Sonrasında başlangıç pozisyonuna dönün. Omzumuz yerde. Kolumuzu uzattık. Bacaklarımızı bir araya getirdik. Diğer kolumuzu havaya kaldırdık ve geriye doğru itiyoruz. beş saniye yeterli kalmanız. Tekrar gösteriyorum. Omzumuz yerde, başımız yerde, kolumuz dirseğimizden kırık. Bacaklarımızı bağladık ve geriye doğru kendimizi itiyoruz. Son kez diğer tarafa. Bu hareketi özellikle tekrar sayısıyla yapabilirsiniz. Oldukça zor ve aslında esnemenizi, üst vücudunuzun esnemesine yardımcı olacak bir hareket. Yaptığınızda farkı göreceksiniz, siz de hissedeceksiniz. Rahatlama konusunda bu hareketin üstüne başka bir hareket bilmiyorum. Gerçekten inanılmaz rahatlatıcı, zor görünse de yapabileceğinize inanıyorum. Yere sırt üstü uzanıyoruz. Tüm vücudumuz sabit. Kollarımız iki yanımızda. Bacaklarımızı masa pozisyonuna alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz ve bir tarafa doğru kırıyoruz. Bu aşamada kollarımızı iki yana doğru açtık. Bacaklarımızı koyduğumuz tarafın tam tersi yöne doğru kollarımızı uzatıyoruz. Aynı şekilde başlangıç pozisyonundayız. Bu kez diğer tarafa. Dizlerimiz yerden kalkmayacak.
Hem kollarımızı, hem bacaklarımızı, hem de belimizi rahatlatabilecek bir egzersiz. Özellikle bu hareketleri yaparken ihtiyacınıza göre tercih edin dememde fayda var. Çünkü şöyle, her hareket her vücuda uygun olmayabilir. Sizin sırtınız ağrıyordur, omuzlarınız ağrıyordur, özellikle kürek kemikleriniz, kuluşlarınız ağrıyordur. Özellikle onları esnetebilecek ve rahatlatabilecek hareketleri tercih etmenizde fayda var. Eğer belinizde sıkıntı varsa biraz evvel gösterdiğim hareketi yapmamayı tercih edin. Ama kontrollü bir şekilde yapabilirim, bu hareket benim belime de iyi gelir diyorsanız bir kere deneyin. Eğer ki zorlanıyorsanız bu hareketleri kesinlikle tercih etmeyin. Ancak gösterdiğim hareketler herhangi bir rahatsızlığınız olmaması durumunda sizin için faydalı olacaktır. Çünkü gün içerisinde tüm kaslarımızı, eklemlerimizi, tüm e, vücudumuzu aslında kilitliyoruz ve sınırlı sayıda hareket e, içerisinde olduğumuzda bu esneme hareketleri vücudumuzda aslında bir tepkimeyle karşılaşabilir. Sıradaki hareketimizde aslında biraz önce yaptığımız iki hareketi birleştirerek yapacağız. Bu neydi? Birincisi, ensemize bir kolumuzu koyuyoruz, diğer bileğimizi birleştiriyoruz ve açıyorduk. Bu biraz önce yaptığımız hareketti. Diğer hareketimiz ise kolumuzu açtık ve omzumuzu da yere koyacak şekilde kolumuzu içeri doğru uzatmıştık. Bu iki hareketi şimdi birleştireceğiz. Kolumuzu ensemize koyuyoruz. Tam olarak açık. Bacaklarımız yine omuz genişliğinde. Dirseğimizi birleştiriyoruz. Ancak bunu yaparken yerdeki dirseğimizi kırarak omzumuzu yere koyuyoruz. Hatta tam olarak doksan dereceye gelmiş olmamız durumunda hareket bitiyordu biraz önceki hareketimizde. Şimdi daha fazla dirseğimizi yukarı doğru açabiliriz.
Diğer tarafa da aynı şekilde ensemizden tuttuk. Boynunuzu çok zorlamanızı istemiyorum. Sadece destek almak için kullanıyoruz ensemizi. Birleştirdik. Dirseğimiz kırık ve omzumuz yerde. Ve son kez. Bu harekette özellikle dikkat etmemiz gereken şey, dirseğimizi yukarı doğru açtığımızda kalçamızın da onunla birlikte dönmemesi. Bunu zaten aslında dizlerimiz yerde olduğu için engelliyor bir kısmını. Ancak esneme hareketinde enseme koydum, açtım. İster istemez kalçam dışarı doğru kendini itiyor. Ancak biz alt bölgemizi, bacaklarımızı ve kalçalarımızı sabit tutmamız gerekiyor. Buna özellikle hareketi yaparken dikkat etmenizde fayda var. Şimdi son hareketimize geldik sevgili izleyiciler. Yine yerde olacağız. Yine tüm hareketleri birleştirdiğimiz bir egzersiz olacak. Yine esneme hareketi yapıyoruz. Bu kez iki kolumuz da dirseğimizden yerde olacak. Enseden tuttuk ve yana doğru açıyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Dediğim gibi dönebildiğiniz kadar. Bunda bir sınır yok. Ve son kez. Sevgili izleyiciler, dikkat ettiyseniz bende de sol taraf daha az açılıyordu. Sağ taraf biraz daha rahat bir şekilde tavana doğru açabilmem mümkündü. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Ben sol ayağım ve sol tarafımı aslında günlük hayatımda daha fazla kullanıyorum. Evet, sağ tarafım daha e, güçsüz olabilir. Ancak esneme konusunda daha rahat, çünkü kaslarımı daha az sıkıyorum. Kendi içinde daha az kullandığım için daha fazla esnemeye yatkın. Normal hayatta aslında insanların esnemesi ve bu hareketlerin tamamını yapabilmesi gerekiyor. Ancak modern hayatta bizim şehir hayatımızda daha az kullanmamız ya da daha fazla kullanmamız vücudumuzu yıpratmaya neden oluyor. Buna siz de dikkat edebilirsiniz.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümümüzde stretching yani esneme hareketleri yaptık sizlerle birlikte. Sırtımızı, bacaklarımızı ve belimizi her ne kadar fazlasıyla kullansak da bu esneme hareketlerini günlük hayatınızda siz de deneyimleyebilirsiniz. Deneyimlerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.